İyi günler dostlar. Orta Asya ülkeleri liderleri bölgesel konularda müzakerelerde bulunmak üzere Kırgızistan'da bir araya geliyor. Çolpan Ata kentinde Kazakistan, Özbekistan, Kırgızistan, Türkmenistan ve Tacikistan liderleri bir araya gelirken Kazakistan, Özbekistan ve Kırgızistan liderleri Dordoy Nomad Kültür Merkezi'ni gezdi
Hey hey, şu yeryüzü er meydanı, şu yeryüzü er meydanı, gönül sevmez her meydanı, gönül sevmez her meydanı, her meydanı, her meydanı. Yüreksize yorgan döşek, yüreksize yorgan döşek, Koçi de ver meydanı, Koçi de ver meydanı, ver meydanı, ver meydanı. Hey ver meydanı, ver meydanı, ver meydanı, ver meydanı. Hey hey, uyanınca Türk'ün özü, uyanınca Türk'ün özü, gerçek olur hakkın sözü, gerçek.
Mümkinçilikleri, bu ýerde dürli maşklary ýerine ýetirmek üçin döredilen şertler bilen tanyşdylar. Häzirki döwürde adamlaryň saglygy baradaky alada mähriban Arkadagymyzyň ýolbaşçylygynda durmuşa geçirilýän.
ve göçebe oyunlarını izlediler. Buradan görüntüler görmektesiniz. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, Sadyr Japarov tarafından karşılanıyor. Ardından bugün itibariyle Türkmenistan Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov da buraya geldi ve son olarak Tacikistan Devlet Başkanı İmamali Rahman da buraya katılım sağlıyor. Orta Asya ülkeleri liderlerinin 4. İstişare toplantısı Çolpan-Ata'da başlamış durumda. 21 Temmuz'da Orta Asya ülkeleri liderleri Issyk-Kul bölgesinde Çolpan-Ata kentinde Devlet Konutu'nun kongre salonunda toplantı gerçekleştiriyor. Cumhurbaşkanı Sadyr Japarov konukları selamlarken cömert Kırgız halkı adına ve kendi adıma hepinizi Ala-Too Dağları'nın misafir ülkesinde sıcak bir şekilde karşılamama izin verin şeklinde açılış konuşmasını yapıyor. Buradan çok sayıda haber aktarılırken Devlet Başkanı bu istişare toplantısına ilk kez katılan Türkmenistan Cumhurbaşkanı Serdar Berdimuhamedov'u da özel olarak karşılıyor. Sayın Kurbankulu'nun oğlu misyonu sürdüreceğinize ve Orta Asya'daki entegrasyon ve işbirliği davasına katkıda bulunacağınıza inanıyorum açıklamasını yapıyor. Ayrıca Kırgızistan Orta Asya Devlet Başkanları 4. İstişare Toplantısına başkanlık ederken Toplantı an itibariyle devam ediyor. Kırgızistan Cumhurbaşkanı bugünkü diyaloğun başarılı ve verimli olacağından, tüm acil sorunları tartışacağımızdan ve bunları ortak olarak çözeceğimizden eminim açıklamasını yapıyor. Evet dostlar, hoşça kalın.